Merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere ters ve düz lastikte daha muntazam bir kesme yöntemi göstereceğim inşallah. Onun için normal örgümü ben ördüm, bitirdim. Şimdi ilk baştaki ilmeğimi ördüm, alıyorum. Arka sırada örmüştüm. Şimdi şu şekilde düz olan ilmeği, bakın, düz olan ilmeği bunu aldım örmeden. Arka sırada örmüştüm. Düz olan örgüyü alıyorum. İkisini bir kesiyorum ve şöyle bir sıkıştırıyorum. Şimdi bir tane doluyorum. Ters örgü, ters olan örgü. Ters olan örgüyü şu şekilde düz olarak örüyorum. Buradan giriyorum. Düz olarak ördüm. Ve ikisini şu artırdığım ve önceki ilmeği üzerinden atlattım. Tekrar şöyle bir yerleştirdim. Şimdi düz örgüdeyim. Düz örgüyü şuradan aldım ve ikisini bir ördüm. Tekrar ters örgüdeyim. Doladım. Ters örgüyü ördüm ve ikisinin ilmeği üzerinden bir atlattım. Düz örgüdeyim. Düzü aldım. Bu şişi aldım. İkisini bir ördüm. Ters örgüdeyim. Doladım. Düz ördüm ve ikisini bir tek ilmeğin üzerinden atlattım. Tekrar düz ilmeğin üzerinden düz ilmeği ikisini bir aldım, ikisini bir ördüm. Tekrar ters örgüdeyim. Ters örgümü düz olarak ördüm. İkisinin üzerinden atlattım. Tekrar düz örgümü aldım. İkisini bir ördüm. Ters örgüdeyim. Tersi düz olarak ördüm ve üzerinden bu şekilde atlattım.
Şimdi tekrar düz örgümü aldım, ikisini bir ve ikisini bir ördüm. Ters örgüdeyim. Ördüm ve iki artırdığımla diğer ilmeği üzerinden atlattım. Bu şekilde daha muntazam bir örgü oluyor. Bu şekilde bitirdim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız şimdiden çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.